Kan en temel yaşam kaynağıdır sevgili izleyiciler. Bir canlıda kan akışının durması demek hayatının son bulması demektir. Peki sağlıklı bireyler hangi aralıklarda ve kriterlerde kan bağışı yapabilir? Detaylarını haberimizde izliyoruz.
Bu onlara en az bir saat kazandırır.
Kan en temel yaşam kaynağıdır. Bir canlıda kan akışının durması demek, hayatının son bulması demektir. Van'da 2007 yılında kurulan kan bağışı merkezinde bugüne kadar ciddi bir artış var. Uzmanlar kan bağışı yapan vatandaşların belli kriterleri taşıması gerektiğinin altını çiziyor.
Van'da kan bağışı oranı 2007 yılında başladık kan alımına. Daha doğrusu kan bağış merkezimiz 2007 yılında Van merkezde kuruldu. O dönemden bu yana ciddi bir artışımız var.
Kadınlarda mı daha çok talep var hani kan bağışı için yoksa erkeklerin mi?
Bölgemizde alınan kanın %91'ini erkeklerden, %9'unu da bayanlardan alıyoruz.
Alınan kanlar ise belli koşullarda saklanabiliyor.
Almış olduğumuz kanlardan 3 ürün elde ediyoruz. Bunlar eritrosit süspansiyonu, insanların kırmızı kan olarak bildiği kan ürünü. Bunu 42 gün saklayabiliyoruz. 2 ile 4, 6 santigrat derece arasında. Plazma dediğimiz ürün, yani taze donmuş plazma olarak olan ürünü 40 derece, eksi 40 derecede 2 yılda saklayabiliyoruz. Ve insanların beyaz kan olarak bildiği trombositi ise 22 santigrat derecede 5 gün saklayabiliyoruz. Bizler almış olduğumuz kanları hastanelere, yani kişiye kan verme olayı yok. Kendi araçlarımızdan ihtiyacı olan hastanelere 24 saat usulüyle gönderiyoruz.